Hepinize merhaba arkadaşlar. Olmaz Deme YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Akrep 21. bölümde neler olacağını derledik. Akrep 21. bölümde neler olacak? Haydi başlayalım. Videomuzu geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Dizimizin yeni bölümünde Perihan'ın Ahmet'i cezaevinden çıkartıp Ferda ve Aras'ın üzerine salma planı Duru'ya takılır. Duru ise büyükannesinin karşısına çıkıp hesap sorar. Perihan her şeyi torunları için yaptığını söylese de oğlunun babasının canına kastedilmesi karşısında Duru için artık bardak taşar ve canı da alıp Aras'ın yanına gider. Ferda Ahmet'i cezaevinden çıkarma planını Aras'tan öğrenir ve soluğu Perihan'ın yanında alır. Yaptıkları anlaşmayı sadık kalmamasının hesabını sorar. Perihan ve Ferda şimdi anne kız olarak değil, iki düşman olarak karşı karşıyadır. Ferda ardından Ahmet'in yanına gider ve planını anlatarak anlaşma teklif eder. Hapishanedeki koğuşuna yerleştirilen Şahin için cehennem gibi günler başlar. Ahmet Şahin'i canıyla tehdit ederken Perihan torunu Şahin'i kurtarmak için büyük bir fedakarlık yapmak zorunda kalır. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Dizimizi sevenler ve hiç bitmesini isteyenler videomuzu beğensin de bir sayımızı bilelim. Ayrıca dizimiz hakkındaki fikirlerinizi de yorumlar kısmına bekliyorum. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça